Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki kış tahminine bakacağım. Akşam güncellemesine bakacağım. İlk önce ve Extra Hard modeline bakalım. Gördüğünüz gibi Marmara, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Ege Denizi, Güneydoğu Anadolu'nun bir kısımları etkileniyor bu sistemden. İlerletelim. Yoğun kar yağışından. Evet, ilerlettiğimiz ilerlettiğimizde şurada Güneydoğu Anadolu bölgesi bayağı bir bayağı bir yoğun tipi, yoğun kar ve tipi yapabilir. on beş santim yapabilir. Hatta nereden baksan ki kırk beş kırk santim yapabilir. Gördüğünüz gibi Mor Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Marmara'dan yani Bursa gibi, Bursa Uludağ gibi etkileniyor bu sistemden. Arkadaşlar bir şey oldu, hemen anlattım. Gördüğünüz gibi morlar Doğu Anadolu, Trabzon gibi, Artvin gibi, mesela İç Anadolu bölgesi, Batı Karadeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi etkileniyor bu yoğun kar yağışı ve tipiden. En son aldığımızda gördüğünüz gibi Marmara, Marmara'nın tamamı mora gömülüyor. Yani sadece Kırklareli, Kırklareli, Edirne, Çanakkale, Kırklareli, Edirne etkilenmez. Buradan gördüğünüz gibi burada İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Ege Denizi, Akdeniz bölgesi, e, Batı Karadeniz etkileniyor sistemden. Ben hemen Avrupa sekiz yüz elli P'yi alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen sekiz yüz elli P'yi aldık. Gördüğünüz gibi Marmara'ya giriş yapmış durumda morlar. Daha başta ama morlar eksi yirmilik sistemler Türkiye'mize doğru yaklaştı ve gördüğünüz gibi Marmara'yı Marmara'yı Ege'de Marmara'yı Karadeniz bölgesini Marmara tamamen Karadeniz bölgesini İç Anadolu'ya kadar yaklaşmış. Karadeniz bölgesi etkileniyor. Bolu, Sinop gibi etkileniyor bu sistemden. Gördüğünüz gibi burada İç Anadolu'nun tamamı, Batı Karadeniz, Karadeniz bölgesi, Marmara, Akdeniz'in bir kısımları etkileniyor bu sistemden. İlerletelim, ilerletelim, ilerletelim. Evet, şurada göstereyim size. Evet. Şurada Azor çekiliyor gördüğünüz şurası, şurada, şurada Azor çekilecek. Gidecek böyle orada ama şuradan Azor çekildi. Evet, gördüğünüz en son aldığımızda eksi yirmilik sistem. Şurası. Burada Ege Denizi yok. Burada etkilenmiyor. Sadece İzmir belki etkilenebilir. Güncellenirse Marmara etkileniyor bu sistemden. İstanbul etkilenmez ama bazı yerler en, en yüksek yerleri etkilenir. Hemen Türkiye'ye alalım. Evet, gördüğümüz gibi Marmara'ya giriş yapmış durumda morlar. Daha deminki dediğim gibi. İlerletelim bunu. Evet, gördüğünüz gibi.
Eksi yirmilik sistem. Tabi bu eksi yirmi gelmeyecek. Belki gelebilir. Eksi on altı. Evet, devam edelim hemen. Gördüğünüz gibi Marmara Karadeniz bölgesi giriş yapmış durumda. İç Anadolu Ankara birine gelmiş. Kızılcahamam gibi. Mavi Göl gibi. Yani ilerlettiğimizde İç Anadolu'nun tamamı şurada. Ve İç Anadolu'nun tamamı etkileniyor. Bakın bazı yerler etkilenmez sadece. Marmara bölgesi, Karadeniz, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz'in bir kısımları, Antalya gibi mesela etkileniyor bu sistemden. Batı Karadeniz'de. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ilerlettiğimde şurası. Şurada biraz bu Anadolu'nun tamamı etkileniyor. Trabzon etkilen, etkilenir bu sistemden. Kayseri etkilenir. İç Anadolu bölgesi etkilenir bu sistemden. Güneydoğu Anadolu bölgesi etkilenir. İlerlettiğimizde evet, yağışlar devam ediyor gördüğümüz gibi. Tüm Türkiye'mizi alabilir belki. İlerlettiğimde gördüğünüz gibi Azor çekiliyor. Buradan ee, Bulgaristan'dan giriş yapmış durumda. Kırklareli. Etrafımızda gördüğünüz gibi geldi sistemimiz. Marmara, Edirne, Kırklareli sistem almış. İzmir belki alabilir bu sistemi ama İstanbul, Bursa henüz almadı bu sistemi. E, bu video kısa oldu. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.